Aşk-ı Virane, Aşk-ı Virane.
DJ Yasak.
Kaderde senden ayrı düşmek de varmış. Doğrusu bunu hiç düşünmemiştim. Seni tanımadan, hele seni böyle deli divane sevmeden, yalnızlık güzeldir diyordum. Al başını kaç bu şehirden. Ufukta bir çizgi gibi gördüğüm dağlara, rüzgarların iyot kokularına, taşıdığı denizlere git. Git gidebildiğin yere kadar git diyorum. Oysa ki senden kaçılmazmış. Yokluğuna bir gün bile dayanılmazmış. Bilmiyordum.
Aşk-ı Virane, Aşk-ı Virane.
Yine de dayanmaya çalışıyorum işte. Bir kır çiçeği koparıyorum gözlerine benzeyen. Geçen bulutlara sesleniyorum ellerin diye. Rüzgar güzel bir koku getirmişse, saçlarını okşayıp yaşamak seninle bir başka, bir başka zamanda seni yaşamak. Her şeyden önce sen, elbette sen, mutlaka sen. İster uzaklarda ol, ister yanı başımda dur. Sen ol yeter ki bu zaman içinde ben olmasam da olur. Seni bir yumağa sarıyorum yıllardır. Bitmiyorsun. Çaresizliğim gün gibi aşikar. Çeşmelerden akan güzelliğin. İnceliğin ışık ışık yüzüme vuran. Sen güneş kadar sıcak, tabiat kadar gerçek. Sen bahçelerde çiçekler açtıran, sudan, havadan, güneşten yüce varlık sen. O tek sevgi içinde sen görebildiğim tek aydınlık.
Aşk-ı Virane, Aşk-ı Virane.
Bir nefes de benim için can. Havasızlıktan öldürme beni. Bulutlara, yıldızlara benim için de bak. Susadım diyorsan bir yudum su içmelisin. Ben yorulduysam sen uyumalısın. Ellerim sevilmek istiyor. Saçlarım okşanmak istiyor. Dudaklarım öpülmek istiyor. Anlamalısın. Ağaçların yeşili kalmadı. Gökyüzünün mavisi de yok. Bu dağlar o dağlar değil. Rüzgarlarında kekik kokusu yok. Kim bu çaresiz adam? Bu kan çanağı gözleri kimin? Kaç gecedir uykusu yok. Gündüzü yok, gecesi yok. Yok, yok anladım. Sensiz yaşanmaz bu dünyada, imkanı yok.
Aşk-ı virane, aşk-ı virane.